Abi. Abi burada diyor mu? Kadir abi burada.
Watch out!
Aldın mı abi?
Oraya geç.
Oha sakin abi.
Ben de çektim, ben de çektim. Alo?
Şöyle yap lan.
Emre Bey?
Evet.
İkaris.
Şey yapar mısın?
Evet canım.
Evet. Aa, başla abi başla.
Nasılsınız? İyisiniz?
Yine bir başlangıç yapman lazım
We will be
Yok yok, bir
çünkü Kadir abi geldi.
taking off soon.
şey olmaz.
Evet.
Be prepared.
Kadir abi geldi.
Evet, baştan başla.
Sen yap Kadir başlangıcı.
Baştan başla abi Kadir abi.
Bu sefer.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer ben yapayım.
Yap yap.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz.
YouTube Emre abi ne abi biz yapıyoruz. Hadi başlayalım.
Maşallah, çok güzel bir başlangıç ya. <laughs> He?
Değil mi?
Yap hadi yap.
He.
Ya, yap yap.
Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle beraber eğlenceli bir video çekmeye çalışacağız. Yanımda Jester, Kadir ve Alemdar Osman var.
Hüseyin.
Nasılsınız arkadaşlar? Al. Devamını sen getir.
<laughs>
Hüseyin nasıl da? Alemdar iki kere ismi söyle bak. Jester, Kadir deyince.
Var mı gelen beyler?
Baktım ha.
Vardı galiba. Var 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 var.
Biz miyiz?
Abi aşağı düşürdün ama var. İnfo at, bombayı çektim, info at.
Ya şurada
Düşman
Watch out!
duvarda duvarda duvarda.
Hayır ya, aşağı katta. Yukarı çıktı.
Daldım ben. Düşüyor. Düşmedi mi? Dalıyorum ben.
Düştü abi düştü. Molotof yedi o, molotof yedi.
7 7. Düştü.
Yedi yedi. Dedim ben sana yedi diye molotof çok iyi yaptım.
Üstümde, tam üstümde.
Abi aşağı katta. Kadir Bey helal.
Ne oldu lan?
Bitti mi lan?
Ha. Dur dur, bitirme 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 lan.
Abi beleş tut, nasıl bitirmeyeyim ben bunu?
Var lan o Emre'de.
Bize bir şey kalmadı. <laughs>
Dur ona tava atacağım dur.
Adam yok ki atacağım. Peki var, kask var.
Abi dur ya.
Şu an Emre abi loot'un peşinde oğlum. Biri atladı, biri atladı.
Nereye?
Vur çatı çatı çatı.
Watch out!
Geliyorum, bekle. Teksin. Teksin, geliyorum. Merdivende bu herhalde. Dışarıda biri bu.
Bu bot gerçek de var abi bir üst katta.
Geliyorum, bekle bekle geliyorum. Dal dama dal.
Çık çık çık.
Dal Kadir dal.
Yok oğlum.
Nasıl yok? Burada burada abi. Abi burada diyorum ya.
Sesini duyayım, bana bir kit lazım, kit. Kit. Kadir Bey kit.
Yok.
Nasıl yok ya?
Varmış lan.
Attım ben.
Tamam attı attı.
Tamam oldu.
Tamam onu da alırım. At.
Kask 3 bulmuş.
Attıysa geri alır kardeş, yok bir şey.
Böyle yürek yemiş ha bu arkadaş geldi.
<laughs>
İki kere geldi. İki kill beş beleş. Ya gel sana 6x çekeyim ya.
M4 almam lazım.
Gel 6x'im benden olsun.
Kastı, drop'a gidelim. Ver.
6x çekeceğim, gel gel.
Ya o zaman boş ver, drop'a gidelim.
Markete gidelim. İhtiyacınız varsa ne varsa alınızı alın. Başka türlü yok.
Hadi çabuk çak 6x'i. Drop'a at. Ses var, aldım ses.
İki tane çekiyorum. Vur vur anam. Lan gerçek gerçek mi? Kadir abi buradayım. Yedi. Beni çeksin, beni çeksin. Çeksin beni. Abi dur dur. Çeksin beni.
Ben de çeksin, ben de çekebilir, dur. Çekme abi, geliyor. Dur öldüm ben, öldüm ben.
Aha öldü. Abi buradayım.
Bekle. Tamam ölür. Doğdum ben.
Ben doğdum. Aldım mı abi?
Osman oraya geri uç. Osman oraya geri uç.
Ah be, bir kaldı ya. Çok iyi çok iyi.
Ay direkt
Kim geldi? Başkası gelmiş. <laughs> Başka iki takım farklı, iki takım farklı. Dal dal. Kadir beni raporlamadın değil mi? Seni ben öldürdüm bu. <laughs> Şey olsun diye çabuk. İki farklı takım geliyorum, dayanın. Bitti mi?
Bitmedi abi, bitmedi.
Arkamda.
Abi mermim yok.
Osman solda Osman.
Arkada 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 arkada.
Osman bu tek.
Abi mermim yok, mermi.
Tamam tamam sakin.
Heh.
Killeri çek abim.
Geldi, bir kill daha geldi bana. Lan ben nasıl?
Tamam farklı farklı, bu farklı. İçeride kill var.
Benim 5 kilim olması lazım.
Dur dur. İçeri gel, öldü. İçeri gel. Bot o bot. <laughs>
Bot değil abi, gerçek.
Tamam sen oyna. Bot o bot. Koşuşundan belli bot. İçeri oynadı.
Abi vallahi diyorum gerçek. Bak 4 kill. Nasılmış ismi?
Hadi oyna. Aldın mı onu? Hadi Osman.
Aldım abi, aldım dışarıdaki. Bir daha geldi.
Oğlum alan burada mıymış?
Abi bir daha geldi.
Çayım elimde yok. Alan aklıma çayım.
Lan! Gel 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 gel. İçerideyim, içeride. Şura geliyor, şura geliyor.
Watch out!
Baydım abi, orayı da baydım.
Osman içeri gir, sislesene. Ne oluyor oğlum burada?
Abi.
<laughs>
Abi çok güzel.
Altı alayım dedim, olay buralara geldi abi.
Allah aşkına şu binaları alalım, çok kötü burası.
Cidden abi.
Geliyor, bir daha geliyor.
Oha, oha.
Nerede geliyor bu? Dışarıdan geliyor.
Ölmeyin abi, ölmeyin.
Geliyor, geldi.
Abi adam bana sıkamadı.
<laughs>
<laughs> Gördün mü?
Adam beni arıyordu oğlum, şaşırdı seni orada <laughs> görünce. Oğlum ne fight döndü lan.
Abi şu an daha korkuyorum, altıma sıçmak üzereyim.
M24 var, M24 alacaksanız. Kit çek, kit siz.
Ben daha... Abi dur, bende bayağı para var. Sis yolu yapacağım.
Ya ev yakın da. Pompadan vazgeçmeyeceğim.
Abi gel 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 Emre abi.
Aa Kadir beni şey yapmış. Sisteme gerek yok ki lan.
Emre abi gel gel gel.
UMP.
Sis yolu yapıyorum.
Ben seni bir şey yapmadım.
Nasıl UMP?
Oy, sis yoluya gerek yok.
Ben oynadım. Gördüm adamı. Şurada. Çık.
Marked a location.
Gel. Benim yanıma gelmeniz lazım.
Nasıl vuruyor ya?
Ya oğlum gel.
Geldim abi.
Kadir gel. Ora vurmuyor bize. Ora vurmuyor. Ora bizi görmüyor. Gel.
Bana gelemiyorum.
Şu evi almak lazım. Sis atayım mı Kadir?
Tamam geldim. Bir dakika.
Dikkat karşıdan geçerken.
Abi gelin abi, gelin buraya.
Geldin. Eve oyna eve. Evi al evi.
Attım attım, sisi de attım. Abi sisli 5 sis kullandım şu an, attım full sislerimi.
Ya en soldan evinden de oynar, fark etmez.
Gir içeri.
Sis var lan bende. 3 tane var. Daha alacağım ama. Daha 98 liram var.
Bende 79 var, bende 80 var.
UMP buldum. Bana verebilirsiniz mermisi.
Bende var abi UMP. Ben vazgeçmedim. UMP güzel silahmış.
Bende de o MP'den vazgeçmedim.
Şurada bak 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 şurada bak.
4 şimdi 6x çakacağım ben ona. UMP iyi ya, yakında affetmiyor.
Oha arka. Abi.
Info.
Abi arka şurada. Şurada info.
Watch out!
Şey alsana.
Watch out!
Sağa dikkat.
Abi iyi ki bir 6x alıyordum ha.
<laughs> Vallahi bak.
6x alayım dedim. Ne oldu?
Kaç kiliniz var?
Vallahi 4.
5.
Kadir.
Kadir abi senin?
4. Kadir senin.
8.
Güzel.
Kadir abi güzel almış.
Oğlum zaten oradakileri ben temizledim.
Abi ben seni nasıl bombayla vurdum? Kardeşim taktik bu taktik. Abi info verin ya.
Marked a location.
İşaretledim.
Ses var yanımda. Kırmızı ev.
Nasıl? Evet. Oyna.
Bekle bombaladım. Bekle bekle bekle. Bombalar var bekle. Dal. Dal.
Al al al.
Oha sakin abi, Merve'ymiş. Merve'ymiş. Merve ne lan?
Eğil eğil. Şu sisi alayım.
Ay.
Yan bina gel, yan binaya oyna.
Abi yine bir baskın yaptım. Oo yan bina doldu doldu doluyor doluyor. Lan bu nasıl yapmış? Ben yan tarafa geçiyorum.
Oyna abi oraya.
Oynuyor muyuz? Oynadım.
Oynadım ben. Abi bir kişi kaldı, bir kişi. Çık, gir gir gir, çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Çek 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 killeri çek. Abi. Tam bak.
Sis al sis.
Sis al sis sis sis.
Sis bayağı sis, alan dışı verecek Allah'ım.
Bomba.
Oo, adam bizi bomba alıyor erkek.
Erkek geldi abi, erkek.
Bana 0.45 mermisi lazım. Nothing.
Baktım burada var galiba.
Ben aldım aldım, ben biraz aldım.
Tamam. Almış birazcık.
Ama biraz daha var diye gördüm.
Adam göstermiyor.
Abi şurada dolu şura.
Watch out!
35'e 3 versenize. Birazcık.
Al gel gel gel. 70 tane. Al 70. Ay şeye bıraktım mesela.
0.45.
Çık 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 çık, adamlar çıkıyor. Çık çık.
Ya geç geç korkma. Çıkmadılar.
Bu adam kırmızıda olabilir.
Abi oynayak mı oraya? Oyna oyna hızlı oyna.
Watch
Tam
En sağdan oyna.
out!
alan tarafı.
En sağdan oyna diyeceğim. En sağdan.
Sol sol abi sol, orası sağdan oynanılır mı Allah'ını?
Abi şu arkamızı görüyor.
Watch out!
<laughs> Gel sağdan oyna ben.
Abi arkada.
Ya abim sağdan, abim sağdan.
Cover'ım ben, taş aldım cover.
Nerede adam?
Watch out!
Adam içeride. İçeride.
Anladın mı? Çok iyi.
Helal Kadir abi.
Arkanıza dikkat et. O yüzden sağdan oyna dedim. Onlar direkt karşında. Arkana dikkat et, bombaladı bizi.
Bir daha vardı abi.
Gel gel, hepsi burada gel.
Helal abi.
Niye vurdun? <laughs> Adamın
Kayada.
Marked a location.
arkasından.
Kayada.
Watch out!
Gördün adamı.
Marked a location.
İki kişi kaldı. Bir arkamızda bir burada. Bomba var mı? Bekle, vurma bekle.
Aa!
Ah be. Gir gir, kaya gir, kaya gel. Hadi arkana dikkat et. Gösterme Osman, gösterme Osman. Arkamız gelebilir ha Kadir.
Arkayı ben tutuyorum. Orası bir ayrıldıysa arkayı tutuyorum ben.
Aa duydun.
Tutuyorum işte.
Abi. Allah abi hediye ediyorum bunu sana.
Var ki bende. Nereden sıktı bu?
Görmedim abi. Suların oradan bir yerden sıktım ama.
Ben biz alandayız Kadir, sen bir cover'da bekle. Osman şu kaya gitsene.
Watch out!
İyice sisle.
Bitti abi.
Ses var bende de.
Bu suda bir yerde var aynen ya.
Adam sulardan orada bir yerde ya. Ben şöyle kendime bir tane atayım, iki tane size atayım.
Info verin, sıkmadın ha.
Abi şurada olabilir.
Watch out!
Yani. Hadi solda gitseydin keşke.
Evet abi orada orada.
Ben de göremiyorum. Tamam ben soldan açı alıyorum.
HS7 HS7.
Ben direkt dalıyorum oraya. Alan dışı.
Tamam abi dur bekle bekle bekle. Adamın yeri iyi. Emre abi bomba.
Koru beni, dalıyorum.
Dur abi açıkta oynama.
Koru beni, dalıyorum. Sağdan dalıyorum, size açı veriyorum. Solda adam.
Tamam.
Adam sol tarafta.
Emre abi aldım tamam ben aldım.
Ya Osman ya. Abi adam alan yiyor zaten.
Abi ne
Alan yiyor be. Ah be.
Bana sık.
Artı 20 diyor, artı 19 veriyor.
Güzel maç, elinize sağlık.
18 6'da 24 kill.